Türk'te yaptığımız programda e, huriler cennet hizmetçileridir dediğim için bir bir e, grubun e, önderi konumunda olan adam Ali Rıza Hoca'nın bilgisi yok. Ayetleri görmüyor mu? Vezevvecnâhum bihurin in. Mübarek, kendi cehaletini niye sergiliyorsun? O grubun yayınladığı bir Kur'an tercümesi var. O grubun, onlar cübbeleriyle, sakallarıyla ünlü bir gruptur. Kendi yayınladıkları Kur'an tercümelerinde bile anlamadıklarını ifade ediyorlar. Dolaylı itirafları var. Bütünü anlamadıkları gibi. Nedir o? وَزَوَّجْنَا بِحُورٍ اِينَ. Bir yerde evlendireceğiz hurilerle diyorlar. Külliyen hata. Bir yerde de doğruya yakın olan onları bir araya getireceğiz, birleştireceğiz diyorlar.
Getireceğim.
Birisi Duhan suresinde, birisi Tur suresinde. İbare aynen. وَزَوَّجْنَا بِحُورٍ. Ama mübarek, birinde niye evlendirmede? Birinde birleştirme, bir araya getirme.
Kelime aynı, ifade aynı, cümle aynı, bağlam aynı.
Ayeleme aynı, fiil aynı. E aynı, aynı. Yani bu aynı şekilde e, Diyanet İşleri Başkanlığımızın yayınladığı e, Kur'an yolu tefsirinde de aynen. Birisinde evlendirme ki o iflas etti. Çünkü oradaki alıntıların büyük kısmı İslam Ansiklopedisinden alınır. E, İslam Ansiklopedisinde yanlış olunca yanlış oraya da yansır.
Yansıyor haliyle.
Ama tercümeye arkadaşlarımız bu tereddütü geçirdikleri için, yani Kur'an'ı bütüncül olarak bu meseleyi aydınlatma yolunda bizzat kendileri de üç beş gün ayıramadığı için e, güvenilir tefsirlerde olanı aktardıkları için yanlışlar devam ediyor. Bakınız, bizde bir geleneksel zaafı da ifade edeyim. O da şudur. Bizde şimdi tefsirde şeyler var. Ee, benam olanlar var. Ön planda var. Taberi bir şey dedi mi tartışılmaz.
Tartışılmaz. Niye?
Hep korkarlar.
Niye?
Onun için ibareleri aynen tak şey yaparlar. Aynen alırlar.